Arkadaşlar merhaba, sizlere YouTube'da video, fotoğraf galerinize erişim problemiyle alakalı nasıl çözeceksiniz bunu anlatacağım. Şimdi daha çok özellikle YouTube'u kullanan arkadaşlarımız video, fotoğraf yüklerken, yayınlamak isterken e, galeri kısmına erişemiyor. Hemen birlikte bunu nasıl yapmanız gerektiğini anlatayım. Burada artı tuşuna basıyoruz. Özellikle YouTube'a güncelleme geldikten sonra bu problem oluştu. Daha öncesinde böyle bir şey yoktu. Bunu artık sizden manuel olarak izin vermenizi istiyor. Gördüğünüz gibi YouTube açtıktan sonra şurada simgesi var, ekle kısmı. Buna bastığım zaman şöyle bir uyarı veriyor. Diyor ki YouTube fotoğraf ve videolarınıza erişimine izin verin diyor. Ee, bunu da izin vermemiz için ayarlara girmemiz gerekiyor. Basalım. Arkadaşlar ayarlara girdikten sonra hemen aşağıda uygulama izinleri diye bir bölüm var. Buraya giriş yapıyoruz. Ve burada ilk önce kamera kısmına gelip burada yalnızca uygulamayı e, kullanırken izin ver kısmının aktif olmasına dikkat ediyorsunuz. Daha sonra geri geliyoruz. Ve e, hemen aşağıda arkadaşlar şurada dosya ve medya var. Burası önemli. Bakın burada izin verme diyor. Burası pasif olduğu için, yani izin verme tikli olduğu için siz bu yüzden erişim sağlayamıyorsunuz dosyalarınıza ve buradan yalnızca medya erişim ver kısmını seçmemiz gerekecek. E burada izin verdikten sonra hemen geri geliyoruz. Artık iznimizi verdik. Tekrardan telefondan geri tuşuna basıyorum. YouTube'a geri dönüyorum. Evet arkadaşlar, YouTube'a geri döndükten sonra tekrardan video yüklemek istediğim için şurada artı tuşuna basıyorum. Bakın artık ekle kısmı aktif hale geldi. Burası pasifti. Şimdi buraya bastıktan sonra e, videolarımı, fotoğraflarımı, bütün paylaşımlarımı bu şekilde sorunsuz bir şekilde yapabiliyorum. Eğer video faydalı olduğunu düşünüyorsanız destek amaçlı kanalıma abone olup videoya yorum yaparsanız, bir like atarsanız çok sevinirim. Kalın sağlıcakla.